Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. ABD'nin yeni gümrük tarifeleri kripto piyasalarını sarstı. ABD Başkanı Donald Trump'ın Kanada, Meksika ve Çin'e yönelik yüksek gümrük vergileri getirmesi kripto para piyasalarında sert düşüşlere neden oldu. Son 24 saatte 450 binin üzerinde yatırımcının pozisyonları tasfiye edilerek toplamda 2,1 milyar dolar kayıp yaşandı. Piyasa değeri ise %13,7 oranında azaldı. Trump destekli VLFI, kripto düşüşünde 51,7 milyon dolar kaybetti. ABD Başkanı Donald Trump'ın ithalat vergileri sonrası kripto piyasasında yaşanan çöküş, Trump destekli World Liberty Financial VLFI şirketinin 51,7 milyon dolarlık zarar etmesine yol açtı. Özellikle Ethereum ve Wrapped Bitcoin yatırımlarında büyük kayıplar yaşandı. Bu hafta kripto piyasalarını etkileyebilecek 3 gelişme. Yeni ayın ilk haftasında ABD ekonomisiyle ilgili yoğun bir takvim kripto piyasalarını etkilemeye devam ediyor. Piyasalar şimdiden sert bir düşüş içinde ve kripto varlıklar 2025'in en düşük seviyelerine gerilemiş durumda. Resmi gazetede bugün 3 Şubat 2025 yayımlanan kararlar, Resmi gazetede 3 Şubat 2025 tarihli kararlar, yönetmelikler ve tebliğler yayımlandı. Kripto para piyasalarını doğrudan etkileyen bir düzenleme bulunmamakla birlikte finansal piyasaları ilgilendiren gelişmeler takip ediliyor. Ethereum'un fiyatı 2600 doların altına düştü ve günlük olarak %15,97 azaldı. Bitcoin 96 bin USDT'nin altına düştü. Bitcoin kimchi primi %10'a yükseldi. Connor Research, Trump ekibi, Trump Meme Coin'in piyasaya sürülmesinden bu yana 802 milyon doların üzerinde kazanmış olabilir. QCP Capital, Trump-Meksika müzakereleri yaklaşıyor, AB gümrük vergisi tehditleri piyasa dalgalanmasını şiddetlendirebilir. Thorchain, 200 milyon dolarlık borç krizini TCI adında öz sermaye tokenları ihraç ederek çözmeyi planlıyor. Trump ailesinin kripto projesi World Liberty son zamanlarda 51,70 milyon dolarlık yatırım kaybı yaşadı. Binance Pay, Avrupa'da kripto para ödeme erişimini genişletmek için Xmoney ile ortaklık kuruyor. Geçen hafta Bitcoin Spot ETF'leri 560 milyon ABD doları net girişle büyük ilgi gördü ve BlackRock'un Bitcoin ETF'si IBIT 751 milyon ABD doları net girişle öne çıktı. Dev balina 7 kardeş bugün Ethereum için önemli bir satın alma gerçekleştirdi ve toplamda 126 milyon Amerikan doları harcadı.